Şeyh Nazım Adil el-Hakkani Hazretleri. En şerefli asırların içerisinde Efendimizin asrıdır. Ne için? Efendimizin içinde bulunduğu, yaşadığı zaman olduğu için. Bütün şeytanların, deccallerin, Allah'a yol kesicilerin, kafirlerin, müşriklerin asrı bitip tüm şerefsizliklerin sona erip Hazreti Mehdi Aleyhisselam iki bininci yıllarda hazır olsun ve Hazreti İsa Aleyhisselam yirmi birinci asrın içinde gökyüzünden inip yeryüzünde hazır eylesin. İnancımız budur şimdi. Asrın yarısından fazlası bu suretle Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin mevcudiyetiyle şeref kazanacak. Uyanık ol. iki binli yıllarda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi mukarrerdir. Kararlaştırılmış, takdir edilmiş ve katidir. Böylelikle dini mübin, İslam meydana çıkacaktır. Allah'ın iradesi onların da nur ışığının altına girmesini istedi. Amerikalıları bahsediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kıyamet öncesinde en son günlerin durumu hakkında haber verdi. Ne söylediyse olacaktır. Cümle cihana İslam yayılacaktır. Bizim bulunduğumuz asır Mehdi Aleyhisselam'ın asrıdır. Sunucu: Mehdi Aleyhisselam hakkında neler söyleyeceksiniz? Şeyh Nazım Hazretleri: Ya sahibüz zaman, Hazreti Mehdi Aleyhisselam yetiş, imdadımıza yetiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesisin. Ya Seyyidi, Peygamberimizin müjdesi yakında zuhur edeceğini umut ediyoruz. Şeyh Nazım Hazretleri: Vaktin sahibi inşallah yakındır. Vaktin sahibinin gelmesi yakındır. Dünya değişecek. Kıyamete yaklaşıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman peygamberidir. Efendimizin neslinden bin beş yüz sene geçti. Benim ümmetim buyurdu. Doğru giderlerse Cenab-ı Allah bir gün ömür verdi onlara. Cenab-ı Hakk'ın katında bir gün bin yıldır. Benim ümmetimin ömrü bir buçuk gündür. Yani bin beş yüz yıl. Şimdi biz bin dört yüzün içindeyiz. yetmiş sene var kıyamete kadar. Çok yaklaştı. Çok alametler var. Allah'a sığındık. O alametlerin içerisinden selametle geçelim. Şeyh Nazım Adil el-Hakkani'nin sohbetinden.